Evet, değerli sanat ve bilim severler, düşünce sevenler, bugün iki bin yirmi senesinin Nisan'ın ikinci günü ve gündemi derinden derinden yorumlamaya devam ediyoruz. Prens Charles gizli Müslüman mıydı? Şimdi ben onu bilemem ve böyle bir şey de şahsi itikadı. Çünkü daha ziyade batıya doğru gidildikçe itikatlar şahsileşiyor. Doğuya doğru gidildikçe toplumsallaşıyor, cemaatleşiyor. Dolayısıyla Müslümansa da o kendi bileceği iş deriz, geçeriz. Ama şu kadarını söyleyeyim. Şimdi benim bu çevirdiğim William Harvey metinlerindeki teoloji telakkisi İslam'ın hakiki anlamdaki felsefi fikirlerine ve Tanrı'nın nasıl bir varlık olduğuna dair fikirlere fevkalade uymaktadır. Onlarla muvafıktır. Bir defa onu tespit edelim. Konunun tafsilatına girmezden evvel. Ama bu benim çevirdiğim metin, bu bugünkü İngiltere'nin ve dünyanın da tabii kalburüstü üniversitelerinden Oxford'un, Cambridge'in, oraların bir hocasının kaleminden çıkma, kendi yazısından çıkma şey. Ama bu William Harvey denilen zat günümüzden, şimdi yine unuttum onu, yüzlerce yıl önce yaşamış. Yani e, İngiliz devrimiyle muasır olduğunu düşünürsek Cromwell devrimi de deniliyor. Kaçtı o? bin altı yüz kırk sekiz miydi? bin altı yüz elli miydi? Yani on yedinci yüzyılda yaşamış bu adam. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Onu bir bakmam lazım tekrardan. Şimdi Prens Charles Müslüman mıydı diye bir hışırlıktansa Prens Charles'ın ecdadı Kral birinci Charles'ın şahsi hekimi olmuş ve dünya bilim tarihine adını altından harflerle yazdırmış bir bilginin Müslümanlık fikriyatıyla hangi ölçüde mutabık olup ol-, olduğunu veya olmadığını düşünmek bize daha çok yakışır. Çünkü Niçin diyeceksiniz? İncelediği konu canlıların üremesi ve insan vücudunun anatomisi, bilhassa da kanın deveranı ve kalp gibi hayati bir uzvun işleyişinin anlaşılması hakkında mesai sarf etmiş. Ve dikkat ederseniz bu konu bütün aslında dinlerin olduğu gibi İslamiyet'in de çeşitli ayet ve hadislerle değindiği bir konudur. Dolayısıyla böyle bir konuda tamamen kültür, kültürü ayrı bir medeniyetin, muhtemelen Türkiye'de ve Müslüman bir ülkeye hiç ayak basmamış bir kişinin, gerçi Avrupa'yı gezmiş ama hiç muhtemelen bir Müslüman kültürle şey etmemiş, temas etmemiş bir kişinin ne düşündüğü, yani bir tesir almamış bir kişinin ne düşündüğünü ancak biz bugün bu kadar yüzyıl sonra yazdığı ve bıraktığı eserlerinde anlarız. Onlar da çarşıda satılan şeyler değil, sadece insanın bugünkü e, internetin nimetlerinden istifade etmesi ve ilim nerede olursa olsun alınız hadisi şerifince onu alıp okuması ve yorumlaması lazım. Ben de bu çeviriyi yaparken işte bilhassa da bu Harvey'nin fikirlerine e, dikkat ediyorum. Onunla ilgili de münferiden bir sunum yapabiliriz. Ama öncelikle çevirinin bitmesini istiyorum ki tam bir hüküm vereyim. Şimdi burada yine internetteki bazı biyografi sitelerinden birinde William Harvey'nin biyografisinde bin beş yüz yetmiş sekiz senesinde doğduğu ve bin altı yüz elli yedi senesinde öldüğü yazılı ki bin beş yüz yetmiş sekizi biz Türkler nasıl düşünürüz? Bize anlatılan Osmanlı tarihinde bin beş yüz yetmiş dokuz senesinin Kanuni Sultan Süleyman'ın Vezir-i Azamı Sokullu Mehmet Paşa'nın Divan-ı Hümayun'da bir suikast, bir tertibe uğrayarak öldürüldüğü yıl olduğunu düşünürsek bin beş yüz yetmiş dokuzdan, yani Osmanlı'nın duraklama devrine girdiği kabul edilen tarihten bir sene evvel doğmuş. bin beş yüz yetmiş sekizde doğmuş. bin altı yüz elli yedide, yani İngiliz devrimini mütakip dönemde ölmüş. Şimdi buradan biz neyi biliyoruz? Ömür sürdüğü senelerin yetmiş dokuz sene olduğunu biliyoruz.
Burada yine önümde bir metin var. Onu da ayrı bir kayıtta okuyup çevirmek istiyorum. Ama benim anladığım şudur. Tabii peygamberimizden bahsetmiyor, İsa'dan bahsediyor ama netice itibariyle Yaradan konusundaki fikirleri İslamiyet'in fikirleri tamamıyla uyumludur, muvafıktır. Yani Allah'ın varlığı, birliği sıfatları konusundaki fikirleri fevkalade İslam'ın görüşlerine benziyor. Ayrıca e, bizim anlayışımızdan farklı olarak, belki bizim yani Türk Müslümanlığının genel anlayışından farklı olarak bu konuları bir iman konusu edinmekle yetinmiyor. Bir inceleme ve tetkik ve o tetkiki de hakikaten de kılı kırk yarar bir hassaslık ve titizlikle yaparak o fikirlerini bu bilimsel faaliyetiyle temellendirme gibi pek söylemediği ama zımni olarak sezdirdiği bir yönelimi vardır. Aynı yönelimi biz Isaac Newton'da da görüyoruz. Zaten bunlar birbirinin muasırıdır. Şimdi Prens Charles Müslüman mıydı meselesini popüler bir e, İslamcı tema olarak bir kenara bırakalım ve biz Prens Charles'ın ecdadı Kral birinci Charles'ın şahsi hekimi olmakla kalmayıp saray hekimi olmuş. Onunla türlü türlü seferlere katılmış. Hatta o seferlerde çeşitli badireler atlatmış bir bilginin, yani bilim tarihine geçmiş bir bilginin kitabını çevirmek suretiyle buradan öğreneceğimiz bilgiyi öğrenmeye çalışalım ve popüler zıpırlıklara pek girmeyelim. Şimdi anlaşıldığı kadarıyla Harvey'nin Harvey'nin bu, bu, bu ölçüde ansiklopedilere girmesinin bir sebebi de zengin olması. Yani İngiltere'nin varlıklı sınıfından olup da bilim kurumlarına çok cömert bağışlarda bulunması sebebiyle bir takım ayrıcalıklara haiz olması ve e, normalde bilginlerin kaderi fakirlikken hiçbir fakirlik çekmeyip son derece müreffeh bir hayat yaşaması ki Isaac Newton'da da umumiyetle hayatının çok uzun bir devrinde böyle bir bolluğun olduğunu, rahatlığın olduğunu, hiç rahatsız edilmeden çalışabildiğini görüyoruz Newton'un biyografisinde. Yani e, tabii böylesine şey ortamlarda, huzurlu ortamlarda Devrim olsa bile etkilenmeyecek bir yalıtımlılıkla bilginler daha rahat çalışırlar. Harvey tabi bu kadar şanslı olmamış. Çünkü hekimlik de yapmış ve hekimlik yaparken siyasi neticelerce, e, siyasi hadisatın getirdiği bazı sıkıntılara duçar olmuş. Yani e, bu mimlenmiş bir kişiymiş Harvey. İngiltere'nin cumhuriyetçi rejimi bu kişiyi mimlemiş ve hastaları el ayak çekmiş kapısından. Yani hastasız, yani müşterisiz kalmış ama tabii zengin bir kişi olduğu için herhalde bu pek ona dokunmamış anladığım kadarıyla. Ama benim anladığım kadarıyla Harvey esas itibariyle bir cerrah, bir hekim değil, bir düşünür, bir kuramcı imiş. Belki de bu mesleğini bu konulardaki meraklarını tatmin için aslında kullanmış. Yani geçimini sağlamak için değil. Orada karşılaştığı vakaları kendi kuramında veri olarak kullanmak istemiş. Nitekim ben çevirirken görüyorum ki birçok kendi karşılaştığı vakaları atıfta bulunurken bazı hipotezlerini sınamak için bu vakaları kullanıyor. Şimdi buradan da şunu anlıyoruz. Türkiye'de bilhassa böyle kişiler vardır. İmkanı olanların tıp okuması gerekir ama doktorluk etmemek, sadece o tıp bilgisini umumi manada bilgin ilerlemesi için bir basamak olarak kullanan kişiler olmalı Türkiye'de.